Yedi kuşak önceye, yedi kuşak sonraya gidecek. Bu da çocuğunun, torunun, torunun, torununun bile konforlu, yüksek frekanslı bir yaşam yaşayacağı anlamına geliyor.
Evet. İnanılır gibi değil. Kendi içimizde olduğunu öğrensek şifanın, çözümün, çarenin, kendimizin her şey olduğunun bilincinde olsak biz çok hızlı yükseleceğiz. Ruhsal boyutta bu yaşamda e, seçilip gelmiş olmak nasıl büyük bir ödül, ne kadar güzel bir seçilmişlik. E, bunların hepsinin farkında olmak gerekiyor. Nefes her şey, nefes, yaşam enerjisi. Burnunuzdan aldığınız her nefesin şifa olduğunu bilerek alın. Derin bir burnunuzdan nefes alın.
Ekim'den itibaren psişik ameliyat öyle bir çok boyutta olacak ki sadece etraf, aile, anne baba değil, hani derler ki annemi ikna edip yapamam ki veya annesi hayatta değil.
Yedi, yedi,
Yedi kuşak önceye, yedi kuşak sonraya gidecek. Bu da çocuğunun, torunun, torunun, torununun bile konforlu, yüksek frekanslı bir yaşam yaşayacağı anlamına geliyor.
evet. İnanılır gibi değil. Ben de inanmamıştım. Sonra sistemi araştırıp içine girince, bunlarla ilgili eğitimleri alınca ve saçlar yerinden fışkırıyor. Beden sağlığı o kadar iyi ki, uykular muhteşem, zihin boş. Sen bambaşka bir frekans boyutuna uyanıyorsun. Yani ben Grandmaster'lık aşamasındayım bu çalışmalarda, üstadlık aşamasında ama benle aynı frekansta on kişinin aynı anda o bir kişiye enerji yüklediğini düşün. Benle çalışma yaptıktan sonra insanlar genellikle o iki gün sonrasında çok iyi hissederler. Ama on tane benden veya ben ve bütün masterlarımla aynı anda bir kişinin üzerine enerji yoğunlaştırdığını düşün. O kişinin o alandan nasıl inanılmaz bir tüy kadar iyi, hafif ve sağlıklı çıkabildiği. Birçok hastalıklar kayboluyor. Süreç içinde kayboluyor. Bu bir vaatte bulunmak değil arkadaşlar. Vaatte bulunmak bizim işimiz değil. Falcı gibi konuşmak işimiz değil. Zaten e, bilime dayanmayan e, hiçbir e, fant- fantastik bilim kurgu e, şeyleri gibi, e, tarotçuların, falcıların, e, kehanetçilerin söylediği şeyler gibi bizim asla bize yasak olan şeyler. Bizler sadece şifacıyız. Şifayı veren Yaradan. E, biz kabloyuz, kanalız. Alan sizlersiniz. Eğer bu konuda buna hazırsanız şifalanmaya yollar çok güzel kendiliğinden açılıyor zaten.
Hayatında, geçmişinde ne yapmış, ne yaşamış olursa olsun mu?
Yani ruh öldürmüş olabilir, zarar vermiş olabilir, ne bileyim, her şey.
Olabilir. O onun karmasıdır. O orada evet, yani kendi karmik borçları vardır, karmaları vardır. Ee, karma sıfırlanabiliyor. İyi karma. Karma bir borçtur. Tıpkı kredi kartı borcu gibi. Sen kredi kartı borcunla mı yaşıyorsun? Ödeyebiliyorsun bunu.
Evet.
Nasıl? Bütüne hizmet ederek. Şifacılık yaparak en iyi ödeme şekli budur. İnsanlığa iyilikle bulunmak. Karma borcunu en iyi ödeyen şey. Bunları sıfırlayabilirsin. Kontratlar iptal edilebilir. Kontratlar, ruhun kontratları vardır. Sen şu anki bilincinle bunu iptal ettiğinde bu şu anki yaşamını iyileştirebilirsin. Ama geçmişten getirdiğin bir şey varsa o hesaplaşmalar farklı. Üst bilinç boyutunla alakalıdır. Ruhunun bağlantılarıyla alakalı. Ruhsal e, gelişim, ruhsal yolculuk, e, ruhsal boyuttaki aşamalar, bu hep videolarımızda var aslında.
Hı hı.
Onlar merak edenler, hatta rüya yoluyla geleceğini, yaşayacağını öğrenmek.
Aa.
E, rüya, ruhsal boyutta o yolculuktayız çünkü ruh bedeni bırakıyor ve uyku anında ruhsal boyuta geçiyor. Yani astral boyuttan ruhsal boyuta geçiyor ve e, ruhlarla, kendi yakınlarıyla olacakları, ölecekleri, vedalaşmaları rüya yoluyla resimler ve kareler olarak bize gönderilir. E, şu anki zihinde. Birçoğunu hatırlamaz. Bedene girdiğinde e, ve uyandığında birçoğunu hatırlamaz ama hatırladıkları da olabilir tabii ki. E, tabii ki rüyaların da birçok anlamları var. Lucid rüyalardan tut da farklı farklı rüya türlerine varıncaya kadar hangi tür rüyada olduğu çok önemlidir. E, ama uyanışa geçen insanların çok fazla ekran görüntüleri açılır. Duru görüleri, duru işitileri açıktır. Yavaş yavaş ekran ve kayıtlar alırlar. Bilgiler alırlar. E, doğru kanallarsa eğer, aydınlığa hizmet eden kanallarsa e, ve buna da uygun yaşıyorlarsa ve bütüne de katkı oluyorlarsa ne mutlu, sayıları çoğalsın bunların.
Şimdi e, hem sorulara bakıyorum hem de son postunun altında neler yazmışlar diye bakıyorum. Çakra çalışmalarının çok iyi geldiğini yazmışlar. E, ben şimdi okurken bir şey merak ettim. E, rahatsızlıklar yaşanan coğrafyaya göre de değişkenlik gösteriyor mu? Çünkü Azerbaycan'dan, Türkiye Cumhuriyetlerinden, işte Rusya, Ukrayna, yurt dışından çok fazla danışan var. Dolayısıyla hani coğrafyanın e, ya da ülkenin kodları da yüklü olabiliyor mu?
Kesinlikle.
Buradaki rahatsızlıklarıyla Azerbaycan'daki farklılık gösterebiliyor mu?
Kesinlikle e, ya yaşanılan ülkenin de bir aurası var. Her e, nasıl insanların auraları var? Evlerin, mekanların, ülkelerin de, coğrafyanın da, gezegenin de aurası var. Bir yakın zamanda bir deprem geçirdik. Depremde çıkan sıkışmış enerjiler bir gecede elli bin ruh ışık oldu.
Evet.
Orada o çıkan enerjiyle beraber çok fazla matem, acı ve yas yaşadık. Hepimizin sistemleri bozuldu. Gerçekten biz çok fazla enerji çalışmaları yaptık. E, aynı anda yüz yüz elli kişilik e, depremzede danışanlarımıza ücretsiz seanslar, WhatsApp grupları oluşturduk, seanslar yaptık. Bunu sosyal medyada paylaştık. Masterlarım, telefon aracılıkları, Sevim Zer'in kulağını anlatıyorum buradan. O bayağı bir bağlantılara girdi ve gerçekten biz e, ruhsal iyileştirme, çünkü çok fazla terapiye ihtiyaç vardı.
Bu hem topraktan yayıldı hem yukarıdan yayıldı değil mi?
Yani ay öyle orada bir bulut gibi, kara bulut. Nasıl ya buharlaşan suyun o işte kara bir bulut olup artık o ülkenin üzerinde bulut olarak kalması gibi enerji de o şekilde aurada kalabiliyor. Karanlık bir enerji aurana yapışıyor ve o, o frekansı düşürüyor. Oradaki insanların frekansları, bizim ülke olarak frekansımız çok düştü. O dönem bayağı sıkışık şeyler yaşadık aslında. Arkasından başka başka şeyler de oldu. Fakat e, bölgeden bölgeye, insandan insana tabii ki ya değişen çok fazla şey var. Yani e, bize çok yakınlar. Azerbaycanlı kardeşlerimiz çok e, kalben, sevgiyle, çok candan e, bizim can kardeşlerimiz.
Çok
E, ama biz e, bizim bu çalışmalarda bizim masterlarımız mesela dünyanın her, Florida'da da master'ımız var. E, New Jersey'de de master'ımız var. E, Danimarka'da da var, Hollanda'da da var, Bingöl'de de var. Sevgili Rojda Bingöl'de mesela. <laughs> O da çok benim.
selam olsun.
Yani e, her birin farklı farklı bulundukları alanda ışık oluyorlar. Ve söyledikleri tabii ki alandan alana, insandan insana birazcık zihin ve algı düzelse bizim toplumumuzda, inanç sistemleri birazcık değişse, biraz falcılardan, hacılardan, hocalardan kurtulsak, kendi içimizde olduğunu öğrensek şifanın, çözümün, çarenin, kendimizin her şey olduğunun bilincinde olsak biz çok hızlı yükseleceğiz. Bizim geriye gidişimizin ve yavaş ilerleyişimizin, geriye gitmek yanlış bir negatif cümle, yavaş ilerleyişimizin nedeni sahip olduğumuz gücün, frekansın ve bilinç boyutunun farkında olamayışımız. Kendimize inanmayışımız, kendimize güvenmeyişimiz, kendimizi değersizlik duygumuz çok fazla. Gerçekten. Yani bakıyorum kadınların birçoğunun kök çakralarında zayıf. Dişil enerjileri düşük. Ee, dişil enerji sadece üretmek, çalışmak değildir. Ee, yani kendi benliğini kabul etmek, kendi varlığını kabul etmek, kendim, ben varım demek. Ee, ve e, hayatına doğru eril enerji, senin dişil enerjin iyiyse doğru eş gelir. Aynı frekansta insan gelir. Bu senin kabul görmeni, takdir edilmeni, değer görmeni, saygın olmanı, sevilmek demeyeyim, o biraz farklı bir enerji.
Hı.
Saygın olmanı, popülariteni, her şeyini etkiler. Özgüvenini ve cesaretini etkiler.
Bu çok önemli. Biz bir kere kendimize inanacağız. Kadın olalım, erkek olalım. Genç olalım, yaş almış olalım. Yaşlı kelimesi yasak. Yaş almış olalım. Bir kere kendimize inanacağız. Kendimize güveneceğiz. Kendimize değer vereceğiz. Kendimizin her şey olduğunun bilincinde olacağız. Kendine inandığında ve kendinin her şeye, yani dışarıda değil de mucizenin sende olduğunun farkına vardığında bütün e, cevapların sende olduğunu buluyorsun. Beklentisiz e, ve kendi kendine yetmeye başlıyorsun. Kendi içinde içsel huzuru yaşıyorsun. İçsel sükuneti yaşıyorsun. E, hayattan zevk almaya başlıyorsun. Coşkuyu yaşıyorsun. Kendine aşık oluyorsun. Kendine aşık olmak yanlış anlaşılmasın. İçindeki öze, Yaradan'ın nuruna aşık oluyorsun. Ve sen ondan bir parça olduğunu, mucize olduğunu ve seçilip geldiğinin farkına varıyorsun. Sen bir mucizesin. Seçilip gelmişsin ve bu hayatı deneyimleme şansı verilmiş. Sonsuz şükürler olsun. Bundan daha öte ne olsun?
Şükürler olsun. Ne kadar güzel, su gibi, su gibi anlattın yine.
Ne demek?
Şifacılığın belirtileri var mıdır bu arada?
Ya evet, tabii ki yani şifacı olan insanlar e, ya sohbetlerinde, konuşmalarında sen bana çok iyi geldin biliyor musun?
Hmm.
Lafını çok iyi duyarlar. Bulundukları ortamlarda aranan insanlardır. E, fakat kendilerini korumayı bilmedikleri için birilerine çare olayım derken onun bütün empatik ağırlığını alırlar. Bütün alanlarını açarlar, açarlar. Onu iyileştirirler, ona verirler, verirler. Ondan sonra o bin ton ağırlıkla ağırlaşmış olarak kalırlar. İşte kendimizi temizlemek. Bizim ilk öğrettiğimiz şeylerden bir tanesi temizleme, dengeleme ve koruma. Önce koruma, sonra dinle, empati aç. Sonra ha, aldın mı üzerine bir şey? Temizle ve dengele. Bu e, bir şifa vermeyi de öğretiyoruz. Şifalandırmayı çoluğuna, çocuğuna, arkadaşına, eşine, dostuna, evine, parana, bereketine, yiyeceğine, yiyeceğe, kediye, köpeğe, çiçeğe şifa vermeyi öğretiyoruz. Neler neler. Bir kanalsın, senden yayılan manyetik bir rezonans var. Sen şu görünen bedenden ibaret değilsin. Ruhun bir enerji, ruhunun frekansı arttıkça ışık bedenin dışarıya taşıyor. Işık taştıkça senin bulunduğun alanda çiçekler coşuyor. Kediler, köpekler senin yanında mışıl mışıl uyuyor. Yürüdüğün yolda arkandan koşuyorlar. Herkes sana selam veriyor. Ağaçlar bile sana selam veriyor. Kuş geliyor omuzuna konuyor. Çünkü hepsi senin ruhsal boyuttaki, varoluştaki ailenin parçaları. Hepimiz bir bütünün parçalarıyız. Ee, şamanizmde de aslında, şamanizm bir din değildir bu arada. İnsanlar yanlış anlamasınlar. Bir inanç sistemidir ve çok eski zamanlardan günümüze kadar hala Türk toplumlarının İslamiyet'ten önce e, kabul gördükleri, kabul görülen bir inanç sistemidir. E, şamanizmde e, bitkiler, ağaçlar, karınca, insanlar, her şey e, yarat nurunu taşıyan her şey eşittir.
Çok gibi.
Eşit haklara sahiptir ve e, tamamen şükür ve minnettarlıkla çalışır.
Bu Türk kültürü e, işte e, lohusalık kırk gün, e, mevlidler yedi, yirmi bir, kırkının çıkması, e, ondan sonra bazı sistemler hep şamanizmden gelen şeyler. Mevlid, mevlidler, bu tür kutlamalar, işte dilek ağaçlarına işte kurdelelere bağlamak, gelinin beline kırmızı kurdele ba- bağlamak. Bugün sanki bekaret algılamak.
Tahtaya vuruyoruz işte. Tahtaya vuruyoruz.
Evet, vurmak.
Her şey. E, cenazenin üzerine bıçak koyuyoruz. Kapının önüne ayakkabısını koyuyoruz.
Aynen, aynen. kırk gün boyunca evine geldiğini, oralarda dolaştığını, işte bu aynen aynen.
Evet. Elbiselerini hemen dağıtıyoruz. Mesela.
elli ikisinde mesela aslında etin kemikten ayrıldı ve bedeni tamamen bırakma sürecinde o uğurlanır. Ve ruhun uğurlanma sürecinde hep böyle dualarla, işte dualar bir enerjidir. Ee, ruh hisseder. Ruh bir enerji hisseder. Yani onun huzurla o yolculuğa çıkmasını sağlamak için aslında bunlar hep yapılır. Ee, bizler birçok şey biliyoruz aslında. Bizler nasıl muhteşem e, varlıklarız. Bizler nasıl muhteşem bir toplumuz. Çalış, e, yaşadığımız coğrafya muhteşem. Biz ne kadar şanslıyız. Böyle bir coğrafyadayız. Böyle bir ırktayız. Ee, ve biz gene e, uyanıyoruz. Ve bu, bu zaman diliminde aynı gezegende yaşıyoruz. Ne kadar özel varlıklarız. Ee, insan beden e, formunda, hatta kadın beden formunda dünyaya gelmiş olmak. Kadın erkek ayrımı yoktur zaten. Ruhsal boyutta bu yaşamda e, seçilip gelmiş olmak nasıl büyük bir ödül, ne kadar güzel bir seçilmişlik. E, bunların hepsinin farkında olmak gerekiyor. E, dersten burada görmen gerekeni gör ve e, şükre geçtiğinde, e, isyanlardaydı diyor ya Mevlana, isyanlardaydı, sabretseydi kurtulacaktı, aslında imtihanlardaydı. Yani isyanı bırakıp da e, imtihanda olduğunu bildiğinde her şeyin gelip geçtiğini, acı da gelip geçiyor, sevinç de gelip geçiyor. Her şeyin gelip geçici olduğunun farkına vardığında sen buradan alman gerekeni, katman gerekeni gör ve bil ve yoluna devam et. Yolun açık olsun, zaten ışığa geçeceksin. E, boyutlar arası yolculuktasın. Sen bir ışıksın. Sen zaten bir ışıksın. Işığına sahip çık. <laughs>
Konuşması iyi gelir şifacının belirtilir, belirtilir dedin ya, işte senin de öyle geliyor.
Ay canımsın benim, inşallah öyledir. Herkes öyle olsun inşallah.
Yorumlarda demiştin ki son postunda e, var mı istediğiniz e, bir çalışma? Yayın için böyle bir sürprizin olacak mı? Öyle mi acaba yavaş yavaş?
Tamam. Benim orada açıklamam, ben bir yıldır canlı yayın yapmıyorum. Ben son seninle yaptım.
Evet.
Bu yılki ilk canlı yayınım gene yapıyorum.
Ve doğum gününde hala evet on iki olmadı.
Evet,
Doğum gününde. Ne kadar güzel.
evet, evet. Benim için de çok anlamlı. Böyle bir günde izleyicilerimizle birlikte olmak, bir aura çalışması yapabiliriz. En çok istenen, yani şu anda aslında bu haftadan itibaren
Değerli hissedelim, iyi hissedelim.
E, anneyle helalleşme, anne karnı şifa çalışması programında birçok şifa çalışması var. Ee, bayramdan sonraki süreçte canlı yayınlarımız bizim çoğalacak. İzleyicilerimiz Instagram sayfamızdan takipte kalsınlar. Ben kendi sayfamda mesela senden sonra da gene canlı yayın açacağım. Kendi masterlarımla görüşeceğim. Beni bekleyen masterlarım var.
Nasıl enerji?
Çünkü onları... <laughs> Evet.
Vallahi bravo.
Bir yerden sonra masterlarımızla görüşeceğiz. Onların geri dönüşümleri, yaptıkları seansların raporlarını alacağım. Neler yapmışlar, neler etmişler, bana bilgileri vermeleri gerekiyor. Ee, yaklaşık bir yıldır onları da çok beklettim, çok erteledim. Onlar da çok özlediler. Birbirimizi özledik daha doğrusu. Ee, şimdi bir kısa bir aura çalışması yapabiliriz istersen. Bu çalışmada...
Herkes hazır olsun. Bütün Sevim Koç diye herkese hemen arayın, haber verin. Sürpriz.
Hadi bakalım.
Sesimi kapatayım. Öksürürsem
Tabii ki. Sesim geliyor herhalde benim de.
gayet güzel.
Evet. Demin de açıkladığım gibi aura bizim bedenimizi saran bir elektromanyetik enerji alanı aslında. Bu enerji alanının parlak, ışık içinde olması ve temiz olması bizim kabul edilmemizi, kabul görmemizi, takdir edilmemizi, karizmamızı, beden sağlığımızı, ruhsal gardımızı, modumuzu, motivasyonumuzu, insanlar tarafından iyi hissedilmemizi, aa iyi bir insan bana iyi geliyor cümlelerini duymamızı sağlayan bir enerji alanıdır. Eğer aura iyi ve frekans olarak yüksekse bu aura katman katmandır aslında. Yani fiziksel beden üzerinde bir eterik beden vardır. Çakra sistemlerinin olduğu beden vardır. E, o çakra sistemlerinin üzerinde duygusal beden vardır, ruhsal beden vardır, zihinsel beden vardır, kozmik beden vardır. Aslında on bir tane beden vardır. Fakat biz komple bir koza gibi düşüneceğiz. Şimdi gözlerinizi kapatın. Eğer hazırsanız, herkes geldiyse ayaklarınızı yere bassın. Bağdaş kurmayın. Sadece oturma pozisyonu olabilir. Aslında bu çalışma ayakta yapıldığında muhteşem olur ama kimseyi ayakta yormak istemem. Oturduğunuz koltukta tüm bu çakra sistemlerinin dik olduğu, yani şu önden kuyruk sokumuyla taç çakranın aynı hizada olmasına dikkat edin. Bedeniniz dik olsun. Ayaklarınız yere bassın. Ayaklarınızın hatta terlik falan varsa çıkartın. Evinizdeyseniz, ama dışarıdaysanız, ayakkabılı olmak durumundaysanız yapacak bir şey yok. Kendinizi bu konuda zorlamayın. Ve şimdi ayaklarınız yerde ve bir nefesle başlayacağız. Nefes her şey. Nefes, yaşam enerjisi. Burnunuzdan aldığınız her nefesin şifa olduğunu bilerek alın. Derin bir burnunuzdan nefes alın.
Ve çok yavaş, ağzınızdan o kadar yavaş yavaş verin ki dinlene dinlene verin. Ve verirken de size şu anda içsel olarak sıkan, yoran ne varsa sanki ağız yoluyla bunu kapıları açın ve çıkışını sağlayın ve çıksın. Burnunuzdan aldığınız her nefesin şifa olduğunu, ağzınızdan verdiğiniz size iyi gelmeyen her neyse bunu vererek yavaş yavaş kendinizden uzaklaştırın. Birkaç nefes daha alıp verin. Bu şekilde. Ve şimdi tam tepende, başının tam üstünde, taç nokta diyoruz. Tepemizin tam üst kısmında, sanki bir karış yukarıda büyük beyaz bir ışık halkası, bembeyaz bir ışık hüzmesi ya da bir duş başlığı şeklinde hayal edin. Sanki bir ışık hüzmesinin altındasınız. Altında kalın. Öylece kalın. Sadece kalın. Hiçbir şey düşünmeyin. Bırakın o ışık her yerinizden aksın. Sizin her yerinizi sarsın. Bunu iyi hissederseniz şu anda birazcık bedensel zindeliğiniz ve dinamikliğiniz artacak. Kendinizi çok daha rahatlayacaksınız. Tepenizden akan bembeyaz ışık şu andan itibaren her yerinizden akmaya başladı. Hissedin. Şu an önünüzden geçiyor. Yüzünüzden geçiyor. Yüzünüzden yavaş yavaş akıp boynunuzdan göğsünüze, karnınıza, dizlerinize ve ayaklarınıza kadar indiğini hissedin. Bunu izleyin, bu akışı zihninizden canlandırın ve akışı ayaklarınıza kadar indirirken derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Hissedin. Akan enerjinin bütün bedeninizin önünü kapladığını hissedin. Bunu yaparken esnemeler olabilir. Başınızın aynı şekilde tepenizden akan bembeyaz ışığın bu kez başınızın arkasından aktığını, tüm başınızı arkadan kavradığını yavaş yavaş omuzlarınızdan aşağılara, aşağılara, daha aşağılara, sırtınızdan, belinizden akarak bacaklarınızın arkasını tarayarak tamamen indiğini düşünün. Ayak tabanlarınıza kadar indirin. Tüm bembeyaz ışık arkadan bedeninizi sarsın. Bunu yaparken ışığı izleyin. Nefesinizle beraber akışı kolaylaştırın. Bu enerji akışına nefesiniz eşlik etsin. Nefes alın, yavaşça verin. Akan enerji şu an başınızın arkasından akıp bütün bedeninizin arkasından, ayak tabanlarınızdan aksın ve geçsin. Aynı şekilde şimdi başınızın sağ tarafından indirin.
Sanki boy abdesti alıyorsunuz. Biz hani deriz ya öyle suyun altında, başınızın sağ tarafından, sağ omuzunuzdan, sağ kolunuzdan ayaklarınızın sağına indirin. Tüm sağınızdan aksın. Hissedin bu akışı. Aksın ve geçsin. Nefes alın ve nefes verin. Başınızın sol tarafından aynı akışı yönlendirin. Tepenizden akan bembeyaz ışık şimdi başınızın sol tarafından, sol omuzunuzdan, sol kolunuzdan ayaklarınızın soluna aksın. Tüm solunuzdan aksın ve geçsin, hissedin. Derin bir nefes alın ve verin. Şimdi bu bembeyaz ışık artık önden arkadan, sağdan soldan sizin bütün etrafınızı bir koza gibi bir türbülans alsın. Bir spiral içerisinde kendinizin etrafını döndürün. Bembeyaz ışıkla tepenizden aşağıya, ayaklarınızın altına kadar etrafınızdan dönen bir spiral olduğunu düşünün. Kendinizin etrafında bembeyaz ışıkla bir koruma kalkanı yaratıyorsunuz. Ve kendinizi bir kozanın içine alın. Işıktan bir kozanın içindesiniz. Kendinizi bir zırh gibi, bir kurşun kalkan gibi ama beyaz ışıktan bir kalkan gibi sarın, sarmalayın ve aldığınız her nefeste bu kalkanı giderek büyütün. Enerji alanınızı, o kalkanı bir ışık küresi gibi daha da büyütün. Her nefeste bulunduğunuz alana doldurun. Burnunuzdan aldığınız bembeyaz ışık şu anda sizin auranızı genişletmeye, aura alanınızdaki negatifleri tamamen temizlemeye yarıyor. Her aldığınız nefes temiz enerji. Her verdiğinizde alandaki kirli enerjiyi evrenin sonsuzluğuna gönderiyorsunuz. Şu anda bir kanallık başladı. Nefesinizi alın. Şu anda katılan herkesin tüm aura alanlarının şifalanmasına ve temizlenmesine niyet ediyorum. Giderek bütün evinizi kaplayın. Bulunduğunuz evin, bulunduğunuz alanı dört duvar, tek mekan, bembeyaz ışık ve ortada siz. Siz zaten bir ışıksınız. Yaradan'ın nuru, ışığısınız. Onun ışığından bir parçasınız. Kendinizin bir ışık olduğunuzu bilin. Ve kendinize söylediğim her cümleyi hissetmeniz yeterli. Söylemeniz gerekmiyor. Benim sesimden geçen frekansı kalbinizde hissedin. O frekans aralığındaki duyguyu hissedin. Sağlıklı bir bedende olmayı seçiyorum. Huzurlu bir yaşamda olmayı seçiyorum. Ben bunu hak ediyorum. Hayatın güzelliklerini yaşamayı kabul ediyorum. Ben bunu hak ediyorum.
Üzerimdeki tüm negatifleri evrenin sonsuzluğuna gönderiyorum ve ışıkla kendimi tamamen koruma alanına alıyorum. Kendimi ve sevdiklerimi güvenli alanda koruma kalkanı içine alıyorum. Ben sevgiyim, ben ışığım, ben huzurum. Huzurumun artarak çoğalmasına izin veriyorum. Kabul görmeyi, takdir edilmeyi, onaylanmayı ben hak ediyorum. Uyum ve ahenk içinde, barış içinde yaşamayı kabul ediyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Yaradan'ın nuruna, şifasına kanal olmayı kabul ediyorum. Sonsuz şükürler olsun. Şifa olsun. Çok kısa bir çalışma oldu.
Çok güzel oldu. Çok şifa olsun inşallah. Ee,
Neden parladı senin? Aa, ne güzel oldu.
gerçekten çok çok konsantre oldum. Çok iyi geldi. Bazen çok uyaran oluyor. Ee, ama olmadı öyle bu sefer. Ne uçak geçti, ne bir şey oldu, ne bir tıkırtı duydum. Olduysa da duymadım.
Evet.
Çok iyi geldi. Çok çok teşekkürler tüm izleyenler adına.
Temiz, temiz kanalı, temiz aydınlık enerji kanalı olduğunda koruma altındayız zaten.
Teşekkürler geliyor.
Hangi kanala hizmet ettiğimizi bilirsek o kanalda koruma altında oluruz zaten. Temiz ve aydınlıktır.
Çok teşekkürler. İyi ki varsın sevgili Binnur Duman. Binnur Duman'ın YouTube kanalında lütfen izleyip abone olunuz. Ee, çalışmalarını ücretsiz orada zaten e, size açmış durumda. Ee, Ekim ayını merakla bekliyoruz. Bu yedi kuşak öncesi ve yedi kuşak sonrasına şifalandıracak çalışmayı gerçekten bütün kalbimle söylüyorum. Merak ederek bekliyorum. Çok daha emin bir çalışma olduğunu hissettim. Ee, daha derin, çok boyutlu.
Evet, Türkiye'deki tek temsilci ben olacağım, biliyor musun? Bu da çok güzel bir şey. Ben ve masterlarım, giderek master sayımız çoğalıyor. Ee, şu anda sadece Türkiye'deki bağlantıyı kuran kişi biziz bu sistemle. Bu dünyada var, belli insanların elinde dönen bir şey. Çok fazla e, sır, sır gibi saklanan bir şey. Ama bir şekilde bizi sevdiler. <laughs> Bizim
Homojen bir çalışma. Bütün soylara homojen bir çalışma.
evet.
Burada bunu da online alabileceğiz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle bundan, bundan alacağız her şekilde, burada da paylaşacağız. Hatta bu, bu inşallah Ekim ayında e, bunu senin canlı yayında sunmaya başlayacağız.
Ay çok sevindim. İnşallah. Niyet ediyorum. Çok çok sevindim. Bahara ne güzel. Yani baharı, sonbahara ne güzel yaşayacağız. Ee, nasıl çalışma almak isterim diye mesela Akmaz Akmaz var şu anda önümde açık soruların içinde.
İnşallah.
Binnur Hoca'nın e, hesabından D M atabilirler değil mi sevgili Binnur?
Orada telefon numaramız var. Asistan numarası.
Telefon numarası da var bio'da.
asistanı?
Akademinin, e, akademinin numarası var. WhatsApp aramasınlar. Aramaları açamıyoruz. Çok fazla yoğunluğumuz var. WhatsApp'tan yazdıklarında zaten onlara çok detaylı açıklamalı bir link gidiyor. E, geri dönüş videolarından tut da çalışmanın ne olduğu konusunda ücreti, masterlar, kaç master, masterlardan da alabilirler. Masterlar kendi alanlarında, yani bu alanda çok başarılılar. otuz dört tane master'ımız var. Yaklaşık bunlardan on tanesi çok aktif çalışıyor. Hepsi inanılmaz. Ee, şizofren hastasını iyileştirebilecek düzeyde masterlarımız var. İnanılmaz. İnanamazsın. Birçok yerde çözüm bulamamış, iyileşememiş ama bir master'ımın iyileştirdiği e, vaka kayıtları var.
Şifa olsun inşallah. Daha çok güzel haberler gelsin. Çünkü birilerinin iyileşmesi bize de yansıyacağı için, bütünün halinde olduğu için hakikaten şifa olsun.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkürler. Şu anda çalışma yapanlar, hatta ayakta yapanlar olmuş yazmış. Ee, çok iyi geldiğini söylüyorlar. Ee, masterlarla toplantın var. O yüzden, yoksa seni hiç böyle içimizden gelmiyor ama bu kadar olsun nasibimiz. Ekim'de inşallah görüşmek dileğiyle. Seni çok seviyoruz. Güzel enerjin için teşekkürler.
Ben çok...
İyi ki doğdun.
Ay canımsın benim. Çok teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim. Sağ ol. Sen de iyi ki varsın yavrucuğum benim.
Çok teşekkürler.
Selam.
Öpüyorum, sevgiler.
Ben de öpüyorum. Sevgiler.